Memo bak suyundan da koyuyorum bol bol. Bu suyunu içeceksin oğlum. Esas vitamini orada. Hı, al ekmeğini de. Ay belim. Oh.
Ne oldu? Çok mu yoruldun? Hani ev küçük diyordun?
E, ev küçüktü canım. Ev küçüktü. Bu daha evvelden başladı bu ya. Herhalde bir üşüttüysem falan.
Ah be kızım, dedim sana, kağıda çıkma dedim. Ama dinleyen kim?
Neyse. Aa.
Aç bakalım kim?
Hayırdır inşallah. Numara da yok ama. Alo?
Melek Hanım, iyi akşamlar. Ben Matmazel.
Kim? Ha mat, ay, Matmazel, iyi akşamlar.
Ee, yarın için müsait misiniz acaba?
Yarın mı? Hayırdır?
Ee, sizinle biraz konuşacaklarım var. Ee, eğer kabul ederseniz yarın bütün gün ve gece plan yapmayın bence. Birazcık da gezip dolaşırız.
<laughs> Allah Allah, ben yani anlayamadım yani bütün gün mü konuşacağız? Ne için acaba?
Ee, bu, bu Onur Bey'in ricası, özel bir ricası. Eğer e, kabul ederseniz yarın her şeyi anlayacaksınız.
Onur Bey'in ricası mı? Ya ben şimdi hiçbir şey anlayamadım Matmazel Hanım. Biraz daha açık konuşsanız.
E, söylediğim gibi yarın her şeyi anlayacaksınız. E, ama dediğim gibi bu bir sürpriz ve endişelenecek hiçbir şey yok.
E peki madem ne diyeyim yani? Ama anlamadım yani hiçbir şey.
E, öyleyse yarın sabah görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi size de iyi akşamlar Matmazel Hanım. Allah Allah.
Ne diyor?
Matmazel kim?
Şimdi Matmazel de adı mı, adı mı Matmazel ne anlamadım. Onur Bey'in oğlunun dadısı var ya.
Ha.
Allah Allah. Yarın diyor buluşalım diyor. Bir sürpriz müpriz bir şeyler diyor. Vallahi anlamadım ha.
Allah Allah.
Ne dönüyor yine ya?
Ee, saygıdeğer konuklar, şimdi sizlere çok enteresan bir gösteri sunacağız. Aranızdan bir hanımefendiyi buraya davet edebilir miyim acaba? Hanımefendi, sizi rica etsem lütfen. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle. Şu ipi bir kontrol eder misiniz, sağlam mı? Ve sağlam olan bu iple hanımefendinin ellerini arkadan bağlayalım. Ve bütün vücudunu iplerle saralım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz bana?
Şimdi şöyle ö, ö, öne...
Usta. Usta. Usta iyi misin? Usta.
Ne oluyor ya? Usta iyi misin? Ne oluyor ya?
Aa, aa.
Bir, bir yardım edin. Bir, gel, gel, gel. Kaldırın bir doktor, ambulans çağırın.
Osman, gösteri durmaz Osman.
Dur.
Bu gece senin sıran.
Usta. Dur ya.
Dur sen nereye?
Ne demek nereye? Ustam ölüyor ya.
Ya ölmez, müdahale edecekler, merak etme sen gidemezsin. Osman toparla kendini. Bir toparla, bak etrafına. Bak. Osman. Senin yapman lazım.
Ben mi? Ben nasıl yapayım ya? Rezil kepaze olurum.
Tabu sana güveniyor ama ben de güveniyorum. Hadi senin şansın. Hadi.
Evet, e, küçük bir tatsızlık yaşadık. Biz gösterimize devam edeceğiz. Hoppa! Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Çok incesiniz. Efendim.
Yapacağını biliyordum aslanım.
Evet.
Hadi gel.
Şimdi bittiğin gündür Osman Efendi.
Tata! Yarenim, kalk. Bir tebrik et beni. Bir sarıl, öp bakayım. Hadi ne oluyor ya? Kızım, dün gece bir numaralar yaptım var ya, görsen aklın hayalin durur yani.
Gördüm ben göreceğimi Osman. Uzatma, defol git.
Ne oluyor ya?
Elinin körü oluyor Osman. Bak ne oluyor. Kızım kadını bir gör. Kadın çirkin ya. Kadının suratına bakmazsın. Bu mu çirkin dediğin kadın Osman? Ha? Bu mu çirkin dediğin kadın? Çirkin mi bu kadın Osman?
Yani, yani e, kime göre neye göre yani güzellik, çirkinlik onlar değişir ya bence. Çirkin yani.
Gerçekten yalanlarını dinlemekten bıktım biliyor musun? Gerçekten bıktım. Uzatma artık olur mu? Bitti.
Ne? Nasıl bitti der? Ne, ne demek bitti?
Bitti Osman, bitti. Ben Hayati'yle nişanlanacağım, bitti.
Ne diyorsun sen ya? Ya bir git öyle şaka yapma ya. Ne diyorsun?
Git Osman, git. Git, ne duruyorsun, git.